Herkese merhaba. Bugünkü konumuz İslam'ın tam kalbinde yer alan en temel, en merkezi kavram. Öyle bir fikir ki Kur'an'ın bütün mesajı adeta onun üzerine inşa edilmiş. Gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim. Her şeye şu basit ama aslında çok derin soruyla başlayalım. Kur'an'ı tek bir kavrama, tek bir fikre indirgememiz gerekseydi bu ne olurdu? Bütün o yapıyı ayakta tutan temel taşı hangisi? Peki bu kadar temel bir sorunun cevabı ne olabilir? İşin ilginç yanı cevap tek bir kelimede gizli. Ama bu sadece bir inanç ilkesi değil, bütün bir dünya görüşünün, bütün bir varoluş anlayışının tam merkezi. Ve işte o kelime, tevhid. İlk bakışta tanımı oldukça basit görünüyor, değil mi? Allah'ın varlığına, tekliğine ve benzersizliğine inanmak. Fakat bu basit cümlenin ardında yatan fikir devasa. Yani onun her şeyin mutlak yaratıcısı ve sahibi olduğu, evrende hiçbir ortağının, yardımcısının veya benzerinin bulunmadığı fikri. Bu inancın en özlü, en vurucu ifadesini de hepimiz biliyoruz, kelime-i tevhid. Yani la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Bu bir slogandan çok daha fazlası, tevhidin ta kendisi, ilanı ve özü. Tamam, tevhidin ne olduğunu anladık. Peki ama neden bu kadar merkezi bir konumda? Neden her şeyin temeli olarak kabul ediliyor? Gelin şimdi buna bakalım. Tevhidin bu merkezi rolünü anlamak için harika bir benzetme var. Kur'an'ı devasa bir binaya benzetin. İşte tevhid o binayı ayakta tutan temeldir. Temel olmadan bir bina ayakta kalabilir mi? Kalamaz. Aynı şekilde Kur'an'daki diğer bütün ahlaki, hukuki, manevi ilkelerde anlamını ve gücünü işte bu tevhid temelinden alıyor. O olmazsa geri kalan her şey havada kalır. Ya da başka bir benzetme yapalım. Kur'an'ı bu kez bir insana benzetelim. Peki bu durumda tevhid ne olurdu biliyor musunuz? O insanın hem kalbi hem de aklı. Yani ona hayat veren, onu yönlendiren, varlığını anlamlı kılan o vazgeçilmez merkez. Tevhidsiz bir inanç aslında kalpsiz bir bedene benzer. Tevhidin önemini anlamanın belki de en çarpıcı yolu tam zıttına bakmaktır. Şirk, yani Allah'a ortak koşmak. Kur'an'da bu konuda çok keskin bir ayrım var biliyorsunuz. Allah dilerse diğer günahları affedebileceğini ama şirki, yani inancın temelini dinamitleyen bu eylemi asla affetmeyeceğini belirtir. İşte bu keskin ayrım bile tek başına tevhidin ne kadar vazgeçilmez bir ilke olduğunu gösteriyor.
Şimdi bu soyut kavramın Kur'an'ın kendi içinde nasıl ete kemiğe büründüğünü, nasıl güçlü ve hatta şiirsel bir şekilde ifade edildiğini görelim. Bu konuyu çok daha somut hale getirecek.
İlk örneğimiz Kur'an'ın açılış suresi olan Fatiha'dan. Her gün defalarca okuduğumuz bir dua bu. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Ne kadar net, ne kadar dolaysız bir ifade değil mi? Kulluğun da yardım talebinin de yöneltileceği tek bir merci var.
Ama tevhid her zaman böyle doğrudan Allah birdir şeklinde ifade edilmez. Bazen de Rahman suresinde olduğu gibi Allah'ın yaratılıştaki sayısız delili üzerinden gösterilir. Bu sure adeta evrenin tek bir merhametli yaratıcıya işaret eden muhteşem bir simfonisi gibidir.
Gelin bu senfoniden sadece birkaç notaya kulak verelim. Kur'an'ı öğreten O, insanı yaratan O, güneşin ve ayın şaşmaz yörüngesi, yemyeşil bitkiler, ağaçlar, her biri kusursuz bir denge ve düzen içinde işliyor. Bu durum insana şunu sorduruyor. Bütün bu karmaşık ama bir o kadar da uyumlu düzen, tek bir yaratıcının, tek bir sanatçının imzasını taşımıyor olabilir mi?
Ve sonra sure defalarca o güçlü, o sarsıcı soruyu sorar. Tüm bu nimetleri gördükten sonra onların tek bir kaynaktan geldiğini nasıl olur da inkar edebilirsiniz? Bu soru dinleyeni adeta tevhid üzerine düşünmeye, tefekküre davet eder.
Eğer Rahman suresi tevhidin şiirsel kanıtıysa, İhlas suresi de onun en doğrudan, en net, en kesin teolojik tanımıdır. Zaten surenin adı samimiyet demek. Tevhid inancını en saf, en damıtılmış haliyle ortaya koyuyor.
Bu dört kısa ayet, adeta tevhidi dört kesin adımla tanımlayan bir manifesto. Birinci adım, onun birliğini ilan eder. İkinci adım, onun mutlak egemenliğini, hiçbir şeye muhtaç olmadığını belirtir. Üçüncü adım, onu yaratılmışlara özgü doğma, doğurma gibi fani özelliklerden tamamen ayırır. Ve son adım, son mühür, onun eşsiz ve benzersiz olduğunu, hiçbir şeyin ona denk olamayacağını kesin bir dille noktalar.
Şimdi son bölüme gelirken biraz daha geri çekilip büyük resme bakalım. Anlıyoruz ki tevhid sadece İslam'la ortaya çıkmış yeni bir fikir değil, aslında evrensel ve değişmez bir hakikat.
Bu fikri şöyle düşünebiliriz. Tarih sahnesi boyunca elçiler değişmiş, toplumlar değişmiş, kurallar değişmiş ama hepsinin getirdiği ana mesaj, o zarfın içindeki mektup hiç değişmemiş. Allah'ın birliği. Bu da bize mesajın özünün zamanlar üstü olduğunu gösteriyor.
Bu da bizi nihai bir noktaya taşıyor. Tevhid sadece bireysel bir inanç olmanın çok ötesinde, tüm insanlığı ortak bir kökende, yani tek bir yaratıcının kulları olma paydasında birleştirme potansiyeline sahip bir ilke olarak sunuluyor. Bu incelemeyi üzerine düşünmeye değer bir soruyla bitirelim. Eğer bütün yaratılışın özünde böylesine sarsılmaz bir birlik ilkesi varsa, bu ilkeyi anladığımızda birbirimizle olan ilişkilerimiz, birbirimize bakışımız nasıl değişebilir? Sanırım bu sorunun cevabı her birimize kalmış.